Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde eşlerimizin ailesiyle yaşadığımız problemleri bugün masaya yatıracağız. Kameranın arkasında her zaman olduğu gibi eşim bana destek oluyor.
Merhabalar.
Eşimin ailesiyle problem yaşıyorum gündemi ve başlığı e, seans odasında karşılaştığımız en yüksek üç problemden bir tanesi. Yani ilki tabii ki iletişim sorunları ya da bana ilgi göstermiyor kısmı. İletişim sorunlarını geçiyorum çünkü iletişim sorunu neredeyse her problemin bir genel başlığı. Yani iletişimsizlik olduğu için kesinlikle.
Ya her ilişkide var olan bir şey.
Bunu geçiyorum. O yüzden ilgi azlığı, birbirine işte sevildiğimi hissetmiyorum ya da bana saygı duyduğunu hissetmiyorum kısımları ilk sırada yer alıyor. İkinci kısımda aldatma tabii ki yer alıyor. Üçüncü kısımda da eşimin ailesiyle anlaşamıyorum başlıklı sorunlar nispeten yer alıyor. Bugün burayı bir konuşacağız. Şimdi şöyle bir söz var. Çin atasözü diye geçiyor ama gerçekten oraya mı ait bilmiyorum. Her yerde böyle yazıyor. Bir, değiştirebileceğim şeyleri değiştirmek için bana güç ver diyor. İki, değiştiremeyeceğim şeyleri kabullenmemi sağla. Üç, bunlar arasındaki farkı ve ayrımı yapmam için de bana akıl ver diyor. Şimdi bugün neyi değiştirebileceğiz, neyi değiştiremeyiz? Buraya bir bakalım. Sonrasında da bu değiştirebileceğimiz şeyler için ne olması gerekiyor? Burayı biraz daha etraflıca konuşmaya çalışalım.
Değiştiri yani ben iletişimsel anlamda söylemiyorum ama e, varoluşsal olarak eşin ailesini değiştiremezsin. Yani onları kabullenmek zorundasın. Yani bir şekilde iletişimi e, kurmak zorundasın ya da kurmamak zorundasın, neyse.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir arkadaş olsa e, hani görüşmemesini sağlarsın ya da görüşmemeyi çok sağlarsın ama hani aile olduğu zaman e, illa bir şekilde bir iletişim olması gerekiyor.
Hı hı. Belirli bir seviyede kesinlikle doğru.
Yani evet, kesinlikle olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Ama burada şimdi görüşmenin bu videonun sonlarına doğru anlatacağım o kısmında sınır ihlallerine de geçmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü ben bu dünyada bir varlık ve bireyim ve mutlu olmak için geldim. Çünkü dedik ki hepimiz kendimizi zevkli yaşayacağımız, mutlu olduğumuz ve değerli olduğumuz yerde konumlandırmak istiyoruz. Burada eşimizin ailesi belki buraya birazcık engel oluyor gibi olabilir ama burada yine de maksimum mutluluğu ve o marjinal faydayı ne kadar düzeyde yaşayabiliriz ve bunun için ne gerekiyor burayı anlatacağım. E, ama dediğin yerde de belli bir yerden sonra kesinlikle kopartmak ya da orayı değiştirmek, bambaşka bir insan yaratmak. Ne onlar bizi bambaşka bir insan haline sokabilir ne de biz onları bambaşka bir insan haline sokabiliriz ama e, o ortak paydada ve minimum paydada nasıl buluşabiliriz? Bugün orayı anlatacağım. Şimdi öncelikle şu kısma bir dikkat etmek gerekiyor ki kuşaklar arası, yani buradaki en büyük sorunlardan bir tanesinin kaynağını şu olarak görüyorum. Bazen kuşaklar arasındaki o farka, yani o jenerasyon farkına, o yaş farkına saygının ortadan kalktığını görüyorum. Şimdi buranın entelektüel bir birikimle, kültürlü bir aileden gelmeyle, bu hayattaki işte pozisyonunuzla, yaptığınız işle ya da kişiliğinizle, karakterinizle herhangi bir alakası yok. O yüzden ilk kural şunun olması gerekiyor ki belirli bir saygı çerçevesini kaybetmememiz gerekiyor.
O yüzden bir, kayınvalidene saldıramazsın. Yani sözel olarak ya da fiziksel olarak. Kalp kıramayız. Sınır koyabiliriz ama bu sınır koyma da hiçbir zaman işte ben e, onun ağzının payını verdim şekline doğru dönmemesi gerekiyor. İkinci kurala buradan hızlıca geçeceğim. Çünkü belki şunun da buna eşlik etmesi lazım. Eşimizi de bu konuda herhangi bir şekilde taraf tutmaya meylettirmememiz lazım. Yani onu bir elçi gibi ya da postacı gibi işte annene onu söyle, annem bana bunu yapmasın ya da annem bana şunu yaptı, şunu yapamaz falan gibi arada bir hakem olarak tayin ettiğimiz zaman eşlerimizi ne o annesinden vazgeçebiliyor ya da babasından ne de sen annenden ya da babandan vazgeçemezsin. O da senden tabii ki böyle bir şey isteyemez. Bu aynı şekilde ilk kuralda koyduğumuz gibi yani bu saygı kuralına riayet etmemiz gerekiyor dedik ya.
Hı hı.
Ne eşin senin annene ya da babana karşı e, kaba bir üslupla ya da küçümseyici, aşağılayıcı bir tavırla davranabilir. Tıpkı senin de onun ailesine davranmaman olduğu gibi. İşte burada ya da ikinci kuraldan devam edelim. İkinci kural eşine şöyle yap böyle yap ya da annene şunu söyle bunu söyle gibi bir e, postacı ya da elçi görevi tayin etmememiz gerekiyor. Çünkü orada annesinin tarafını tutmak ya da sizin tarafını tutmak arasında bir ayrımda bırakmayın. İkisi de çok değerli. Yani bir tarafta annesi var. Düşünsenize çok değerli. Öbür tarafta da eşi var. O da çok değerli. Burada e, annene gitme işte ya da şöyle yap böyle yap zor. İletişimin minimumda kalmasını neden istiyoruz biliyor musun? Özellikle çocuk olduktan sonra görüyoruz ki bu tartışmalar ve e, kavgalar ya da eşimin ailesiyle ben en kötü ihtimalle hiç görüşmem. İşte iletişimi tamamen keserim, işte bana gelmesinler, ben de onlara gitmem. E, politikası maalesef çok işlevsel olmadığını göreceksiniz. Çünkü yani çocuğunuz doğacak mesela, işte kayınvalideniz görmek isteyecek. Evet, sizin eve gelemiyor. O zaman siz zaten onun öncesinde belki şöyle bir konuşma geçiyor şu an eşinizle aranızda. E sen çocuğu al oraya gidersin. Ama şu anda kayınvalideniz çocuğu görmek istediğinde çocuk emiyor olacak, uyuyor olacak. Emdiğini ya da uyuduğunu eşinize söylediğinizde ya da kayınvalideniz bunu duyduğunda belki bahane gibi gelecek bu aradaki iletişim şeyinden dolayı. Anlatabiliyor muyum?
Hı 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 hı.
O yüzden bizim minimum bu bir payda da art niyetli olarak düşünülebilir.
Art niyetli olarak düşünülecek.
Doğru. Yine orada da çünkü bir olumsuz duygu baskınlığı hakim gelecek.
Hı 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 hı.
Burada şunu yapmamız gerekiyor. Yani bizim minimum bir payda da buluşmamız lazım. Sen bana zarar verme, bana saldırma. Ben de sana saldırmayayım. O yüzden işte minimum bu payda bizim için işlevsel. Eşimizi taraf tutuyor olduğunu hissettirmek ya da onu o tarafa doğru bir şey yaptırmak, bir postacı ya da elçi gibi kullanmak şurada daha sakıncalı oluyor ki genelde yine seans odasında gözlemlediğim şey şu: babasız büyüyen çocuklarda ya da babanın erken yaşta kaybında bu fiziksel ya da duygusal olarak olabilir. Yani erken yaşta mesela diyelim ki beş yaşında, altı yaşında, on yaşında baba vefat etti diyelim ya da çok ilgisiz bir baba. O aile içerisinde annenin hem duygusal yakınlık kurabileceği en yakın nesnesi yani kişi o evlat olduğunda çocuk böyle bir görev ve pozisyonla büyüdüğünde ileride evet bu şey kısmının ayrımını yapmak çok zor oluyor. Yani eşiyle annesi arasında bir ayrım yapmak ya da ikisinin arasındaki bu iletişimi sağlamak biraz daha zor oluyor.
Anne de burada zaman zaman bu ayarı kaçırmış olabiliyor. Yani çünkü mesela bazen şöyle şeyler duyuyoruz seansta.
Hı hı.
Diyor ki ben işte babam işte alkolikti ya da işte yoktu, hiç kahveden eve gelmiyordu. İşte annemle sürekli biz işte alışverişe gidiyorduk, komşulara gidiyorduk, akrabalara gidiyorduk.
Tüm vakitimi annemle geçiriyordum.
Evet, burada kesinlikle.
Yani tüm paylaşımım annemleydi.
Yani ben annemin hem kocası oldum, hem evladı oldum, hem kardeşi oldum. Her şeyini benimle paylaştı. Özellikle eşiniz ailedeki yaş olarak büyük bir abi ise mesela böyle düşünün. O zaman tabii ki anne çok uygun olmayan bir şekilde bütün aktarımını çocuk üzerinden yaşıyor. Böyle bir yeri otuz sene kırk sene yaşadıktan sonrasında burayı birden jilet gibi kesip durdurmak çok mümkün değil. O yüzden burada annenin belki bir yası olduğunu kabul etmek de biraz işlevsel olabilir. Evet, bu sizi şey yapmıyor, ilişkiden ya da evlilikten beklentiniz o değildi.
Hı hı.
Yani annesinin yasını işte e, siz absorbe edecek bir görevle gelmediniz. Ancak e, işler yolunda gitmediğinde ama en azından burayı eşinizi, kendinizi eşinizin yerine koyduğunuzda, bu sempati değil hatırlıyorsanız, özür dilerim, empati değil sempati demiştik. Yani e, Empati Plus dediğimiz o videodan da linkini şuraya bırakırız.
Empati Plus.
E, kendini sadece eşinin yerine koyduğunda değil de onun yaşadığı hayatı yaşadığında tüm teferruatlarıyla onun hissettiği şeyi sen de hissettiğinde onun belki nasıl davrandığını ya da neden bugün böyle davrandığını anlamak biraz daha mantıklı ve makul olabilir. Tamam. Söyle hadi.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Hani eş taraf tutmaya zorlamamak gerekiyor ama burada eşin tutumu da bence çok önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ee, yani her iki kişi arasındaki dengeyi de kurması lazım.
Hı hı. Şimdi
Yani hani haklıya haklı, haksıza haksız e, diyebildiği zaman e, yanındaki eş de bunu e, daha nasıl anlatabilirim?
hı hı. Hı hı.
Objektif olarak gördüğünü düşünüp e, çok fazla hani e, annesi için çocuğu üzerinden şey yapmaz.
Hı hı.
E, bütün yükünü ona boşaltmaz diye düşünüyorum.
Çok güzel. Aha. Bu kısımda katılmıyorum. Neden katılmıyorum biliyor musun?
Neden? <laughs>
Çünkü şöyle diyorsun yani e, haklıya haksız, haksıza işte haklıya haklı, haksız haksız desin diyorsun ya.
Evet.
Ben seni haksız görüyorum ve sana desem ki e, yani Didem haksızsın, anneme karşı böyle yapamazsın. Ya zaten buradaki değerlendirmede bir bozukluk var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Anlatabildim mi? Benim annemle yaşadığım o e, biraz patolojik bir ilişki varsa, bir anne oğul ilişkisi varsa, beni zamanında çok yakın gördü, her şeyini benimle paylaştı.
Hı hı.
Ben işte annemin biricik oğluyum, o benim işte biricik annem falan gibi böyle biraz iç içe geçmiş ve sınırları çok belli olmayan bir ilişki varsa, zaten bu ilişki içerisinde ben seni nesnel olarak değerlendirmemde seni işte haklı, annemi haksız görebilme şeyim e, ne derler?
Sıkıntılı.
Evet, o adaletli bir şekilde değerlendirme yapamıyorum. İşte burada üçüncü hadi değerlendirmeye geçelim. İlişkideki o kayınvalide ya da kayınpeder sorunlarının büyük bir çoğunluğunun şurada ortadan kalktığını görecekler.
Eşim bana zaten hak vermesini istiyor. Mesela seans odasında soruyorum. Diyorum ki yani ne olacak, ne istiyorsun ki? Ne yapabilir eşin? Diyor ki hocam hiçbir şey istemiyorum. Ya sadece bana hak versin. Başka bir şey istemiyorum. Yani desin ki ya evet işte karıcığım sen burada haklıydın. Annem sana kötü davrandı. Bunu dememesi lazımdı. Dese ben başka bir şey istemiyorum. Onun annesini tabii ki değiştirmeyelim diyor. İşte burada şu anda verebileceğim en büyük tüyo belki de erkek izleyiciler olacak ki. Yani burada eşin iyi yaptığın şeylerin hakkını ver. Yani eşin güzel bir akşam yemeği için hazırlandı ve senin aileni davet ettiyse burayı önemsiz gibi atfetme. Burası çok önemli.
Ama işte benim anlatmak istediğim aslında buydu yani hani e, ya o erkek kişinin de hakkını vermesinden kastım buydu yani hani ailesinin e, haksız tarafını görmesi lazım ve işte eşinin de aynı şekilde hani gidip annesine söylesin demiyorum ama e, objektif olarak bunu değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Aha. Evet. Arkasından şöyle bir şey gelmezse dediğine katılıyorum. Yani e, evet karıcığım işte burada çok güzel bir şey yapmışsın, hazırlamışsın ve yani eline sağlık, emeğine sağlık, çok böyle özenmişsin ve özellikle aram bu kadar kötüyken ya da burayı toparlamaya çalışırken böyle bir şey yapıyor olman, yani gerçekten bayıldım buraya, eline sağlık. Ama gelirse bunun arkasından bir şeye doğru gider. Ama gelmeyecek. Yani bizim bulunduğumuz, tamam mı, kocalar olarak bizim vazifemiz eşimizin yanında olmak. Ya anneyi ezdirmezsin tabii ki. Anne çünkü bir şey değil. Hani düşman değil. Evlendikten sonra başkasının annesi olmuyor. Oradan kopmuyoruz. O yüzden ilk kuralda ne diyorduk? Eşinin ailesine hani saldırma çünkü o da koruyacak bir kısma doğru gidiyor.
Hı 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 hı.
Seninle evlendiği için annesi kötü ya da e, tıpkı senin anneninden şu anda fiziken ya da duygusal olarak ayrılıyor olman artık onun senin annen olmadığı anlamına gelmediği gibi.
Kesinlikle.
Eşin de e, duygusal olarak hala oraya bir bağlı. Ama bulunmamız gereken bizim eşler olarak, yani tıpkı senin de bulunman gereken yer benim yanım. Tamam mı? Duygusal olarak bunu hissetmek istiyorum.
Hı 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 hı.
Her ne olursa olsun. Yani annem sana saygısızlık yapıyor olsa da, sen anneme şey yapıyor olsan da ikimizin aynı gemide olduğunu hissetmeye ihtiyacım var. Ve bu büyük bir gemi düşünün. Senin ailen de tıpkı bu gemide olduğu gibi benim ailem de bu gemide. O yüzden burayı uygun bir şekilde yürütmemiz lazım.
Hı hı.
O yüzden buradaki erkek eşlere düşen en büyük vazife eşinin yanında olduğunu ve onu desteklediğini, tamam mı, hissettirmek. İşte bunu hissettirebilmesi için de kocaların, eşlerin ben işte o anne, eşimin annesine istediğim gibi cevap veririm ya da altta kalmam hissiyatının yaşatmaması lazım.
Hı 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 hı.
Çünkü bir tarafa saldırdığında ben konum olarak işte bir tarafta olup diğer tarafı da ezdirmediğimde bu sefer bir yanlış anlaşılmaya doğru gidiyor.
Kesinlikle. Bu sefer anne tarafından da işte oğlum beni şey yapmadı, kızım beni tarafımı tutmadı.
Evet. Kesinlikle.
Bu arada bence o duygusal yükü tamamen e, karşılayan kişi arada kalan kişi oluyor. Ezilen erkek, evet.
Erkek yani gibi. <laughs> Bizim videomuzun konusu olarak erkek, doğru.
<laughs> Ezilen kişi.
Şimdi burada o zaman dördüncü şeyi yapacağız, tamam mı? Bak ne yaptık buraya kadar bir özetleyelim. Bir, eşimin ailesine saldırmıyorum. Yani en kötü ihtimalle doğru şekilde değerlendiremediğini ve hadi biraz daha böyle olumsuz yorum yaparsak beni sevmediğini, yani istenmeyen bir kadın ya da gelin olduğumu hayal edelim. Ama bu durumda bile Şimdi bu dördüncü kısımda anlatacağım sınır çizerek ancak müdahale edip onun haricinde bir kavga, yani sözel olarak cevabını vermek, işte altta kalmamak, evet, ya da fiziksel şekilde oraya herhangi bir saldırıda bulunmamak.
Fiziksel olarak da aynı şekilde zaten bu şey yapılmaz.
İkincisi eşiyle annesi arasındaki, daha doğrusu annesiyle kendisi arasındaki problemi çözmesi için eşinin işte sen söyle bak burada haklı mıyım, haksız mıyım ya da git annene şunu söyle falan gibi bir postacı ve elçi olarak kullanmamak. Üçüncüsü erkeklere düşen bir vazife burada. Eşinin tarafında olduğunu, yani taraf olarak değil ama eşini desteklediğini ve eşinin iyi yaptığı şeylerin hakkını vermek önemli. Şimdi o zaman son kurala geliyoruz. Son kural da olabildiğin en kötü ihtimal düşündüğünüzde, yani bu ilişki bana zarar veriyor, eşimin ailesiyle kurduğum ilişki, o zaman belli bir sınırı olması gerekiyor. Bak, bir küfür kıyamet olamaz, hakaret olamaz, aşağılama olamaz, saldırma olamaz ama en azından benim hayatıma ya da bizim ailemize belli bir mevkiye kadar karışması gerekiyor, hissiyatın olması lazım. İşte burada da eşlerle arada iyi bir iletişim varsa burayı birlikte çizmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü eşlerden bir tanesi ya bak bunu yapmayalım ya da bunu bana sormamıştın, yani annen söyledi ve sen yaptın, bunu istemiyorum dediğinde diğer eşin buraya olumlu şekilde eşlik etmesi lazım.
Hı hı.
Eşinin annesinden tabii ki tavsiye alabilir. Yani eşin de alabilir, sen de alabilirsin ama bunları uygulamak zorunda değiller. O yüzden işte bu aile kültürlerinin ve bizim ailemiz hissiyatın, bizim ailemiz dediğin işte e, sen ve karın ya da sen ve kocan şeklinde oluşan ve çocuklarınız şeklinde oluşan bir yapı içerisinde her şeyin değerlendirileceği bir kısımda olmalı.
Eşin ve sen. Hı hı.
En kötü senaryodan bahsediyorum. Tamam. Sonrasında buraya kadar zaten eşinin senin destekçin olduğunu, senin arkanda olduğunu ve yanında olduğunu yani hissettiğinde, sen eşin ailesine cevap vermediğinde ya da onlarla tartışmadığında, eşini bir postacı olarak kullanmadığında ve yine kötü senaryoya göre belli bir sınırlarınızı çizebildiğinizde burada şunun olduğunu göreceksiniz. Problemlerin yüzde sekseni kalkıyor.
Hı hı.
Problem nerede kalkmıyor biliyor musun? Eşimi destekçim olarak yanımda hissetmiyorum ve görmüyorum ve eşimin ailesi o sınırı birazcık çizmemize rağmen hala o tarafa doğru evet ihlal ediyor ve atak yapıyor ve bana karşı sözel ve fiziksel olarak saldırgan ve eşim de buraya göz yumuyor diyorlarsa burada sorun.
İhlal ediyor.
Ama bu video tabii ki çok başlı başına uzun olduğundan dolayı onu belki başka bir videoda hani devamını çekeriz. Yani öyle bir zor eş ve zor kayınvalide durumunda ne yapılması gerektiğini başka bir videoda anlatalım.
Ben bir şey eklemek istiyorum.
Tabii.
Ekleyebilir miyim? Ee, bence kıyaslama da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hani e, kişinin kendi ailesi ve e, eşinin ailesi arasındaki kıyas, yani burada çok devreye girdiğini ben çevremden gözlemliyorum.
Hmm, harika, doğru. Hı hı.
İşte benim benim annem böyle yapmazdı, işte benim ailem böyle yapmazdı, işte seninkiler böyle yaptı diye.
Kesinlikle. Hı hı. Bizimkiler sana böyle mi davranıyor falan gibi.
Evet, işte benim ailem böyle davranmıyorlar, işte sana kendi evladı gibi davranıyorlar.
Hı hı. Ya da bizimkiler çok eğlenceli ama sizinkiler hep tartışma çıkıyor falan gibi.
Evet, evet, evet.
Kesinlikle çok iyi bir noktaya değindin. Burada şunun kıyası olmaması lazım dediğin gibi. Bunu zaten sen <laughs> söyledin de. <laughs> şu, şu konuda bir ekleme yapacağım.
Hani ben bilir kişi değilim ama en, en azından gözlemlediğim şeylerden dolayı.
Kesinlikle doğru. Ee, kıyas olmayacak. Neden biliyor musun? Bak, kültürel kodlarımız farklı. Zaten kültürel şeylerimiz aynı diye evlenmedik. Tamam mı? Yani böyle bir şeyimiz yok. Ee, Evlilik akdinde bu yazmıyor. Ne var? İşte zor zamanda yanında olacak, iyi günde kötü günde falan gibi. İşte aldatmayacaksın falan ya da işte ihanete uğramana sebep olacak bir şey olmayacak ya da sağlıkta hastalıkta falan diye şeyler var. Eşin ailesiyle aynı kültürel değerlere sahipsin ve e, o da en az senin kadar ya da senin ailen kadar eğlenceli e, ya da sana o kadar iyi davranacak şeyi olmayacak.
Hı hı.
Tamam. E, bu kıyaslama konusunda kıyasladığımız sürece evet, yani neyi arıyorsak onu bulacağız. Bunu hep söylüyoruz ya. O yüzden olumsuz şeyi arıyorsak olumsuzu bulacağız. Kayınvalidenin ya da eşinin olumsuz bir kısmını arıyorsan kesinlikle burayı bulursun. Şu anda sen de ben de arasan, sen de ben de bulursun. Ben de sen de arasam bulurum ya da işte çok sevmeme rağmen sevgili kayınvalide ve kayınpederim de bir, bir, ne yapmıştı acaba bana falan vesaire diye arasam orayı da buluruz.
Tabii ki. Tabii ki.
Tamam.
Aynen.
Önemli olan bu kısımlara odaklanmamak. Bu kısma odaklanmamak için de dediğim gibi kıyası durdurmak kesinlikle en büyük buradaki silahlarınızdan biri olacak. Yani aklınıza en azından geldiğinde düşünceyi belki değiştirebilirsiniz. Böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şuraya tıklayarak kanala abone olmadıysanız hala kanala abone olabilirsiniz ve aşağı bıraktığım izleme listesine de bir göz atmanızı öneriyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.